Ben beyaz bir tavşanım, çok da hızlı koşarım. Kırlarda bir yuvam var, ben orada yaşarım. Kırlarda bir yuvam var, ben orada yaşarım. Sabah kalkarım erken, önce yüzümü yıkarım. Sabah kalkarım erken, önce yüzümü yıkarım. Bir havuç bir lahana, kahvaltımı yaparım. Bir havuç bir lahana, kahvaltımı yaparım. Zıp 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 zıp. Kırlarda ben koşarım. Renkli renkli çiçekler, onlar benim dostlarım. Koş koş tavşan, koş koş tavşan, durma yuvanda. Bir sağa bir sola, hoplaya zıplaya. Bir sağa bir sola, hoplaya zıplaya. Koş sen kırlarda, koş sen kırlarda. Ben bir tavşanım, hızlı koşarım. Zıp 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 zıp.